Merhabalar, ben Muhammed, N2N Enerji'nin kurucu ortağıyım. N2N Energy aslında bir Oklidis firması. Oklidis bir AR-GE firması. Yani bizim aslında temelimiz bir AR-GE firması, bir yazılım firması ve özellikle elektrikli araçlar ve otomotiv dünyasında ve savunma dünyasında ürettiğimiz yazılımlar, gömülü yazılımlar ve farklı tür yazılımlar da aslında N2N Enerji markamızı çıkarttı. Peki N2N Enerji markası nasıl çıktı? Biz elektrikli araçlar üzerinde çalışırken, batarya yönetim sistemleri üzerinde çalışırken yavaş yavaş bataryanı çok iyi anladık. Batarya yazılımlarımız çıktı ve sonra batarya firmalarıyla çalışırken BESS firmalarıyla, yani depolama firmalarıyla, Battery Energy Storage firmalarıyla aslında çalışmaya başladık ve onların yazılımlarını üretmeye başladık. Ve bu şekilde batarya yönetim sistemler ve depolama sistemlerine girerken tüm şebekenin yönetim yazılımlarının aslında içerisine girdik ve bu şebeke yönetim cihazları da bizi Distributed Energy Resource Management, yani bataryası olan, güneş paneli olan, şebekeye bağlı ve jeneratörü olan, farklı kaynakları olan aslında bir tesisin yönetim yazılımına aslında yöneldik. Ve bu yönelmeyle beraber çıkarttığımız ürünün adını N2N Enerji olarak yapıp ve bu N2N Enerji ile yeni markamızı çıkartmış olduk.